Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcükte kullanılan kipin ifade ettiği anlam yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? A. Yapılacak toplantının sunumlarını hazırladı. Eylem geçmişte yapılmış ve tamamlanmıştır diyor. Bu doğrudur çünkü görülen geçmiş zaman kipi kullanılmış. D D şeklinde. B'ye bakalım. Bir yıl sonra değişim programıyla yurt dışına gidecek. Ecek acak gelecek zaman kipi kullanılmış. O zaman eylem henüz gerçekleşmemiştir. Bu da doğrudur. C şıkkında ağaçlar budandıktan sonra gübrelenmeli diyor. E, meli malı gereklilik kipi var. O zaman eylemin yapılmasının gerekliliği söylenmiştir diyebiliriz. Bu da doğrudur. D şıkkında insanın doğruyu öğrenmesi yanlışı yapınca olur diyor. Eylem başkasından duyulmuştur demiş. Arkadaşlar başkasından duyulma anlamı katmak için mışmış duyulan geçmiş zaman kipi kullanılır. Burada ise R R şeklinde geniş zaman kipi kullanılmıştır. O yüzden eylemin başkasından duyulduğu anlamını çıkaramayız. on yedinci sorunun cevabı D seçeneğidir.